Diyor ki abi 1 milyon loop atabilirim diyor. 50K loop atabilirim diyor. Yani 50 bin atabilirim, 15 milyon atabilirim diyor. Merhaba GTA 5 ailesi. Bugün sizlerle GTA 5 Online'da yeni para hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Bedava hile başlamadan önce sizlere kendi sattığımız hileyi tanıtmak istiyorum. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. Bizim sitemize geliyorsunuz, omerdmn.com sitemize şöyle bir karanlık mod yapalım. GTA 5 hizmetlerini tıklayalım ve neler varmış bakalım. Para paketi, level paketi, bank research paketi, unlock cheap, özel paketler, hata çözümü, KD editörü %100 save, DLC unlockları, hesap satışımız, best sport kaldırma vesaire. Paralarda hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. 90 milyona kadar 2 günde bir alabilirsiniz. Level'larda hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur ve diğer ürünlerimize hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. Yaklaşık 300 bin 400 bin kişiye satışımızı gerçekleştirdik. Sizler de satın alabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. Hesabınıza giriyor, sadece bilgisayar için geçerlidir. 3-5 dakika sürüyor. Yapıyoruz, çıkıyoruz ve Instagram'da story olarak paylaşıyoruz. Zaten Instagram'a tek tek story olarak atıyoruz. Sizler de kontrol edebilir ve bakabilirsiniz. Eğer ki sizler de satın almak istiyorsanız, ban yemek istemiyorsanız bizlerden satın alabilirsiniz. Sitemiz omerdmn.com, açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Evet, bedava hileye başlayalım. Kameramı kapatacağım ve sizler düzgün bir şekilde yapacağız. Çünkü hile, yani şu anki bedava hile birazcık sıkıntılı. Anlatacağım net bir şekilde anlayın diye. Siz, yani şu görüntümü kaldırın, sizlerin kafanızı karıştırmayayım. Arkadaşlar bedava hilelerde risk vardır, bunu bilerek yapınız, bilginiz olsun. Biliyorsunuz GTA 5 artık çok pahalandı. Sizlere açıklama kısmında indirme linkini bırakmayacağım. Benim açımdan problem olabiliyor. Sizlere indirme linkini Telegram grubumuzdan veya Discord grubumuzdan vereceğiz. Telegram grubumuz zaten onaylı tikli mavi tikli bir Telegram grubumuzdur. Sizler de linkleri bulabilir, indirebilirsiniz. Reklamları geçmeyi Discord grubumuzda bir tane video var. Oradan bakabilirsiniz. Gösterelim hemen. Reklamdan nasıl geçilir, böyle bir video var. Buradan bakabilirsiniz. Sizler de reklamı geçebilirsiniz. Evet abi ben indirdim ama benim indirdiğim klasör böyle kitap şeklinde olmuyor diyorsan Google açıyorsun. RAR indir yazıyorsun. RAR'ı dilediğin istediğin bir siteden indir kur. Senin de indirdiğin WinRAR'lar, arşivler, RAR, zipler böyle kitap şeklinde olacaktır. Buna sağ tıklayıp buraya ayıkla veya buraya çıkart diyebilirsiniz. İçinden bir adet klasör çıkacak. Bak burada beni çok dikkatlice iyi dinleyeceksiniz. Eğer virüs olarak algılarsa lütfen Windows Defender ve antivirüs programını devre dışı bırakmayı unutmayınız. Neden virüs olarak algılanıyor? Hileler 3. part 3. yazılım olduğu için virüs olarak algılanması normaldir. Hemen GTA'mıza çift tıklayıp açıyoruz ve GTA'nın açılmasını bekliyoruz. Store moda bağlanıyoruz. Online'a falan bağlanmıyoruz. Buradaki Xenos 64 enjektöre sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır evet diyoruz.
Şuradan Projesi bölümünden G'ye basıyoruz ve buradan GTA 5 Exe'mizi seçiyoruz. Buradaki yin menüyü tutup şu boşluğa atıyoruz ve inject diyoruz. Karşımıza böyle bir şey geliyor. Sonra oyuna geçiyoruz. Update Cache diyoruz ve update etmesini bekliyoruz. Sonra oyunumuzu Alt F4 deyip kapatıyoruz. Bu menü sadece ölümsüzlük vesaire bulunduruyor. Herhangi bir para hilesi bulundurmuyor. Şimdi menüyü çiftleyeceğiz. Hemen şu arama yerine başlata çalıştır yazabilirsiniz ya da Windows artı R tuşuna basabilirsiniz. App data yazıp enter'lıyoruz. Buradan Roma Mink yazan çift tıklıyoruz. Anlayın diye. Yin menü çıkıyor. Çift tıklayıp açıyoruz. Script çıkıyor. Çift tıklayıp açıyoruz. Sonra burada Pessi versiyon 2.lua yazanı buraya atıyoruz. Hatta kopyalayalım, daha mantıklı olsun. Çarpı çarpı. Tekrar çift tıklayıp oyunumuzu açıyoruz. Store modda açacağız. İki menüde farklıdır. Sadece bu şekilde açılır. Haberiniz olsun. İkisini bir arada karıştıracağız. Hemen indirdiğimiz klasörü geçiş yapıyoruz. Ve ardından x64 sağ tıklayıp bir çalıştırıp evet diyoruz. Buradan gene GTA 5'i seçmemiz gerekiyor. Onu otomatik seçtirmeyelim. Basıyoruz. Yeni menü DLL'i tutup atıyoruz. Tamam diyoruz. Inject diyoruz. Oyuna dönüyoruz. Sağ tarafta yeni bir menü geldi gördüğünüz gibi. Ve ardından sağ taraftaki yukarı aşağı yön tuşları ile çalışır. 5 ile seçersiniz. Silme tuşuyla geri gelirsiniz. Soldaki menüyü siktir edin. Şimdi insert kapanmıyor, boş ver. ESC online play GTA online invite only session ve enter. Menü sağda kaybolacak. Sağ alt taraftan free mode yazacak ve tekrardan menü gelecektir. Sakin olunuz. Şimdi Money'e tıkladık. Şöyle Z yapalım. Burada diyor ki tıklarsan diyor riski kabul etmiş olursun diyor, haberin olsun diyor ve enter diyoruz. Ben riski kabul edeceğim diyorum. Sonra yön tuşlarıyla bakalım, burada bir sürü ama bir sürü para var. Diyor ki abi 1 milyon loop atabilirim diyor. 50K loop atabilirim diyor. Yani 50 bin atabilirim. 15 milyon atabilirim diyor. Limit varmış. 15 milyon da atabilirim. 7 milyon, 3, 3, Heist'ten 2,5 atarım. Heist gibi gelmiş olabilir diyor. İşte bu sene diyor, görev gelmiştir. Avenger'dan gelmiştir diyor. Bir şeylerden gelmiştir diyor. Sana bunu gösteririm ve atarım diyor bütün paraları diyor. Haberin olsun. Buradan hangi görevleri seçmek istiyorsan, ben şu kadar para atmak istiyorum diyorsan yapabiliyorsun. Hemen bir tane basmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben riske atmak istemiyorum. En az kaç varsa 50k loop. 50k loop'a basayım. Evet, gördüğünüz gibi para geliyor. Dur. Dur. Oğlum dur. Siktir, bok yedik. Durmuyor bu.
<laughs> Şuradan bir de 2 milyon basayım. Ya durdu, tamam şükür. 1 milyon fazla gelir. 500K desek mesela. Gördüğünüz gibi parayı atıyor. Parayı üzerimize atıyor. Bankaya atmıyor. 1 milyon yaparsak bir sürü yapıştırır. 15 milyon yaparsak yani bu size kalmış bir şey. Ben fazla abartmayacağım çünkü kendim para basabiliyorum. Bedava değil, kendi paramla yapabiliyorum. Kendi hilemle. Sizler de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi para hilesi yapabiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Günler. Beni abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.